Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün park turu e, bölüm üçü çekiyorum. Hadi o zaman kadar gidelim. Biraz geç attım. Ama neyse. Şöyle şu taşı alayım. Nerede bu? Hadi bakalım gidelim. Abim gelmedi arkadaşlar. Bu arada burada bir çocuk bisikleti varmış. Aa, bak, başka biri. Parkta birileri daha var. Burada bisiklet var. Ben salıncağa bineceğim. İlk önce. Bu sefer önden binmeyi düşünüyorum. Annem izin veriyor mu diyor. Bazılarınız tabii ki. Orada arkadaşlarım var ama gözükmüyor. Onlar da gelmiş bugünlük. Bizim park yani böyle. Ama bugün güneşli. Gerçekten de çok sıcak. Yani bu sıcakta çocuklar uzun kollu giymeye dayanamaz herhalde. Büyükler de kısa kollu giymeye başlamıştır umuyorum. Çok güzel.
Her gün on ikide video atıyorum arkadaşlar. Ve bu videolar için like istiyorum arkadaşlar. Eğer arkadaşlar on aboneye gelirsek, on, yirmi abone, yirmi aboneye gelirsek de ne yapacağız? Parti gibi bir şey vereceğiz. yirmi abone, yirmi aboneye gelirsek çok sevinirim ve yirmi abone özel park, parka tur atacağım. Belki başka bir şeyler de yapabilirim. Ama yarınki videom parkta tur olacak. Park turu, parkı size tanıtacağım. Ama şu anlık böyle. Şu an sallanıyorum. Ay, çocuk sesleri de geliyor, duyuyorsunuz. Bakın. Ay dur ya. Or- orada çocuklar var ama gösteremiyorum sallandığı, sallandığım için. En yakın arkadaşım Buğra Efe var, erkek. Ay. Hadi gelin biraz da kaydıraktan kayalım. Biraz azıcık daha sallanalım. Çorap giymiyorum ben. Hiç. Bana kalsa çorap giymiyorum. Bakın. Bir dakika. Buğra Efe şu. Gördüğünüz çocuk. Tum. Bu da ne ses çıkarıyormuş ya. Şimdi ay. Bir sayısı yara oldu. Gözüküyor mu? Güneşten dolayı kamerayı pek göremiyorum. Güneş olduğu için bir yanını görüyorum. Ha. Sallanmak ne güzelmiş ya. Biraz şimdi durdurmam lazım. Ay.
Şimdi gölgeden dolayı görebilirim. Bak sinekler de buradan mı? Burası. Şuradan kayayım. Sinekler de ele geçirmiş herhalde bu parkı. Yürü lan. Ay. Ben yukarıda yukarıdan kayacağım. Bak şurada erkekler var. Bakın. Ay. Hadi bakalım. Yuhuu. Ay düşecektim az kalsın. Dım dı dı. Şuna bineyim. Dün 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 dün. Dün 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 dün. Dün. Şu kamerayı ayarlamaya çalışıyorum. Tamam. Dur. Ne yapalım? Ay. Burada da tahterevalli vardı. Haydi bakalım şuraya bineyim. Bineyim derken burası böyle iniyor. Çünkü tahterevalli yani bir kişi daha, bir kişi daha var. <clears throat> Buradan çıkabilir miyim acaba? <clears throat> Evet, çıkamadım. Tabii kamerayı düşüreyim mi? Burada ne yazıyor ya? Allah Allah. Herkes de parkı çizmiş. Bakın. Bak. Burası. Burasını çizmiş. Sonra buraları çizmiş. Her yeri çizmiş.
Ve şunlar yeni. Bakın böyle tutunuyoruz. Parkı yenilemeyi düşünüyorlar mı? Buradan parkın işkurlarını söylüyorum. Bu parkı yenileyin. Yani hiç sevmedim. Se- sevmediğim süreçte niye oynuyorum ben onu anlamadım. Ama yani bu parkı yenileseniz daha güzel olur. Şöyle. Şimdi binmem lazım. Ben bindikten sonra. Binemedim ki. Neyse bir binmeyi deneyeyim. Bindim. Ama şu an sallanıyor. Pek korkuyorum. Kamera düşecek diye. Ay. Korktum biraz. Ürkütücü. Heh, bindim. Kamerayı koyalım ve tutunmamız lazım. Kamerayı düşürmemem lazım yoksa ne? Ay. Tek elle sallamak pek hoş değil. Keşke güneşi de getirseydim. Bir dahakine artık getiririz. Hep park turu yapmayı düşünmüyorum. Farklı şeyler yapacağım. Sabah saat öğlen oldu. Ben normalde on buçukta atıyordum ama on ikide yat. Artık on ikide. Bazen saatleri değiştirebilirim. Arada sırada iki tane video da gelebilir. Ee, buna dikkat edin. Şöyle. on dakika olmuş. Şimdi biraz da parka turlayalım. Ama ben buradan inersem tabii ki de. Ben buradan ineyim en iyisi. Hadi ya binsene ya balonu. Hala ya inemedim. İndik. Parkta bir, bir tur atalım. Hmm.
Şöyle parkta turlayalım. Burada mis gibi güllerimiz var. Buradan hala pembe gözüküyor ya. Of. Kamera sanki renkleri değiştiriyor ama neyse. Evet, ikinci tura geçiyoruz. Abim bugün gelmedi nedense. Ay, birazcık şurada oturayım. Ay. Ay. O ne be, kedi geldi bak. Gel lan. Bakın orada. Oy, kaçırdık ya. Turumuzu atmaya devam edelim. Bakın ne kadar güzel. Neyse. Hadi bakalım devam edelim. Ay. Evet. Bir yere oturayım. Mesela buraya oturabilirim. Ha, cebinden çıkan sakız, ben bunu en son çiğniyordum. Neyse bir çiğneyim bakayım. Kamera durarsa tabii. Ay, düşecekti az da. Şöyle kalsın. Bunu da pakete sarmışım. Hey. Hadi. Ha. Ah, işte burada. Çilekli ama yapışmış ya bu. Neyse ben yerim. Ben bunu çiğneyim. Evet.
Şöyle biraz tur atalım. Neyse. Hemen eve gidelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.